Yitik Hazine. Serdar Tuncer.
İtimadı taata oldu delil, masiyet vaktinde noksan-ı reca. Efendim merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yitik Hazine'nin bu ikinci bölümünde dün programı bitirirken okuduğumuz Hikemül Atayiye'nin birinci hikmetinin nazmen tercümesini okuyarak başladık. Neydi efendim? Dün programı takip edenler hatırlayacaklar. Yanılarak günaha düştüğü zaman kişinin umudunun noksan olması ameline güvendiğini gösteren bir işaret. Ne demek efendim bu? İnsan kuldur. Kul noksandır, eksiktir, kusurludur. Kul olduğu için günah da işleyecektir. Ama bu günah işleyelim demek değildir. Bir ama daha, günah işlediği zaman insan çok farklı haller içerisinde olabilir ama bunu iki başlık altında toplayabiliriz. Bir, günahı işler, eyvah der, yandım ben, perişanım, bu günahın affı yok. Mahvolur, kendisini perişan eder. İki, yanılarak, istemeyerek o günahı işler, peşinden tövbe eder, bir daha işlememeye azmeder, niyet eder, peşinden de affını ümit eder, gülerek. Yani der ki Allah dostunun dediği gibi, Ya Rabbi biliyorum suç işlemek bana hiç yakışmıyor ama affetmek sana çok yakışıyor. Suç işlemenin kendisine yakışmadığı kadar affetmenin Cenab-ı Hakk'a yakıştığının idrakindedir insan. O beynel havf ve reca, korku ümit dediğimiz dengeyi yüreğinde oturtabilmiştir. Günah işlemekten kendisini alıkoyacak kadar erkek olamasa da alemlerin Rabbinin kendisinden daha nice büyük günahkarları affettiğini bilecek kadar rahmete güveni vardır. Şimdi İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri diyor ki, Burada şerhin şerhinin şerhini yapmak durumundayım. Çünkü yanlış bir ifade kullandım. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri diyor ki derken niyetim bu zatın bu hikmetle kastettiği şey şudur demekti ki böyle bir şey demekten Allah'a sığınırım. Çünkü Allah dostlarının sözleri kelam-ı kibar olmak itibariyle onlara dikkatli, tedbirli ve üsluba riayet ederek yaklaşmak icap eder. Ayet-i celilelerde ve hadis-i şeriflerde olduğu gibi. Mesela bir ayet-i celileyi okuyup insan peşinden Allahu Teala bu ayette şöyle bir şey murad etmiştir derse halt etmiş olur. Allahu Teala'nın bu ayet-i cellede murad ettiklerinden birisinin de şu olması muhtemeldir diyerek. Çünkü o ayet-i cellenin çok farklı tefsirleri olabilir, çok farklı yorumları olabilir. Çok değişik bakış açıları ve perspektiflerden başka başka manalara işaret eden tarafları olabilir. Hal öyle olunca kastın ne olduğunu direkt bilmek en azından avam için haddimiz değildir. Hadis-i şerifte de aynı şekilde. Peygamber Efendimiz şu hadis-i şerifinde şöyle buyurmuş, bu hadis-i şerifte şunu kastetmiştir demek en az bir önceki kadar halt etmektir. Çünkü Allah Resulü'nün o hadis-i şerifi niçin söylediği, bunun neticesinin ne olduğu, zaman olarak düşündüğünüzde, mekan olarak düşündüğünüzde, gelecek zaman ve mekanlar olarak düşündüğünüzde, muhtelif hadiseler karşısında söyleniş olarak düşündüğünüzde başka başka hususlara delalet edebilir. Ama siz kastı budur derseniz oraya sınırlandırmış olursunuz ve hata etmiş olursunuz. Allah dostlarının sözleri için de aynı şekilde. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretlerinin birinci hikmetinde kastettiği şey şudur diyebilmek için en az İbn Ataullah el-İskenderi olmak icap eder. Değilsen ki değilsin, o zaman murad ettiği hikmetlerden birisi de belki şu olabilir diye o pencereyi açarak ifade etmek en güzel olanıdır. Yer bu edebe gelmişken bir başka hususu da aynı mevzuyla alakalı kendimize hatırlatmış olalım. Hadis-i şeriflerin metinlerinde, ayet-i cellelerin metinlerinde ve kelam-ı kibarların metinlerinde dikkat etmek. Hani söylerken mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar diyorsak eğer, o hadis-i şerifin metnini tam olarak ifade etmek icap eder. Çünkü en basit bir sözde bile bir cümle, arkadaşımızdan duyduğumuz bir cümleyi diğer arkadaşa aktarırken bir kelimeyi noksan hatırlıyor olmamız, bir kelimeyi ilave etmiş olmamız arkadaşın muradını değiştirebiliyor. Aslında öyle bir şey kastetmedi. Söz konusu olan Cenab-ı Hak, Peygamber Zişan Efendimiz ya da Evliyaullah Hazaratı olunca Eğer metni tam hatırlamıyorsak şunu söylemek edeptendir diyorlar. Hatırımda kaldığı kadarıyla. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifte buyurmuş ki ama aklımda kaldığı kadarıyla ifade edeceğim deyip, yani eğer o metni tam hatırlamıyorsan senin ilavelerinden ya da çıkartmalarından dolayı metinde bir arıza ortaya geliyorsa o yamukluk bendendir şerhini peşinen düşerek edeptir diyorlar. Bu şekilde ifade etmek ayet-i cellelerde, hadis-i şeriflerde ve Allah dostlarının sözlerinde. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak, yanılarak günaha düştüğü zaman kişinin umudunun noksan olması. Önce bir tespit yapalım. Tespit nedir efendim? Kişi yanılarak farkında olmadan istemeye istemeye bir günah işledi. Günahın neticesinde de umudu noksan. Hani eyvah diyor, yandım diyor. Rahmete olan güveninde bir problem oluştu. Teşhis bu. Bir teşhisin evvelki teşhisi var. Bakın ne diyor Hikemül Atahiye'de? Bu ameline güvendiğini gösteren bir işarettir. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi bakın tefsirinde ne demiş? Zikir ve ibadet gibi salih amellere güvenenler iki kısımdır. Biri abidler ve zahitler, diğeri müritler ve saliklerdir. Birinci kısmın ibadete güveni, cennete girmek ve ilahi azaptan kurtulmak içindir. Yani abid ve zahitler cennete gireceklerine, ilahi azaba düçar olmayacaklarına, o azaptan kurtulacaklarına dair ibadetlerine güvenirler. Şu kadar amel yaptık canım. Bunu kimse diliyle söylemez yalnız. Sabahlara kadar namaz kılıyoruz kardeşim. Bir de cehenneme mi gireceğiz? Demez kimse, bu herzeyi yiyemez. Ama alttan alttan, içten içten bir şey olmaz, sen ibadet ediyorsun. Bak şu kadar şu kadar şu kadar namaz kılıyorum, bu kadar da oruç tuttun. Bak üstelik abdestli gezdin, üstelik şunu, üstelik bu kadar sadaka verdin. Bir ibadete güven. Hani ben bu kadar ibadet ediyorum, cennete girerim düşüncesi. İkinci kısmın da diyor bu abidlerin ve zahitlerin ibadetine güvenmesidir. Yani karşılık olarak cenneti ve azaptan kurtulmayı koyarlar, yaptıkları ibadet sayesinde bunlara nail olacaklarını düşünürler. İkinci kısım yani sofi taifesinin, müritlerin ve saliklerin ibadetine güveni de şu şekilde olurmuş. Masiva örtülerini kaldırarak zuhuru didara ulaşmak ve ledünni ilimleri keşfetmek hakkındadır. Allah Allah. Bakın şimdi.
Yani onlar bir önceki taifenin cennet dediği yere cemalullah'ı koyuyorlar. Allah Teala'nın cemaline ulaşmak ve bir takım ledünni ilimlere vakıf olmak hususunda ibadet ve taatlerine güveniyorlar. Hani demiş ya, kadi dildarı kimi ağır ağır okur, kimi elif, cümlenin maksudu bir ama rivayetler muhtelif. Şimdi burada durum aynı durumda, hedefte ve beklentide bir farklılık var. Devamında ne diyor? Nefsi görmek ve amelleri ona nispet etmekten doğduğu için, nefsi görmek ve amelleri ona nispet etmekten doğduğu için her iki güven çeşidi de hakikat erbabınca reddedilmiş ve ameline güvenenler daima kınanmaya müstahak görülmüştür. Gene bir sebep sonuç. Nefsi görmekten, yani kendi varlığını ortaya koymaktan, nefsten kaynaklanmaktan dolayı iki güvende yanlıştır demişler. Ve ameline güvenenler hakikat erbabınca kınanmaya müstahak görülmüşler. İşin doğrusu her program bir hikmeti okuyup üstünde konuşuruz diye düşünüyorduk ama ikinci programın sonunda birinci hikmetin başını aktarabilmiş durumdayız efendim. Yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere. Allah'a ısmarladık. Cenab-ı Hak bizi şu okuduğumuz hususları kalplerine ilham ettiği zatlara duyduğu muhabbetin hatırına ameline güvenenlerden olmaktan muhafaza buyursun.
Yitik Hazine. Serdar Tuncer.